Mehmet abi topla topla gitme gali, gel.
Gitti bu Tayyip bir kere kafam bozdu, aldı beni.
Yok yok, gel gali gel. Gitme.
Aldı aldı.
Gitme gel.
Ah dünya. Ah. Hiçbir tane kendimizi şey etmeden ha. Yaşımız geçti. Gençliğimiz geçti.
Geçti gitti.
Geçti. Çok uğraştık böyle şeylerle de.
Uğraştık, uğraşmaya da devam. Yeme içme olduğu sürece. Ne edeceksin?
Aynen. Aynen maşallah sen de. Neler yapmış.
Yaptım gülüm, yaptım.
Yaptım, her şeyi yapmış. Maşallah. Maşallah.
Allah'ın verdiği işte.
Allah yemek nasip etsin hep beraber.
Amin inşallah.
Eş dost beraber yemek nasip etsin Allah'ım.
Amin. Doğru diyorsun. Eşinle dostunla olmayınca.
Aynen aynen.
Tek başına mı yiyeceksin?
Eş dost beraber yemek. Birini sen yiyeceksin, beşini dostun yiyecek.
Ha.
Onun bereketi var.
Tabii.
Onu öyle yersen onun bol bereketi oluyor.
Allah da verdikçe veriyor o zaman, değil mi?
Aha. Ondan da şey oluyor galiba.
Ha?
Yeter bana bu.
Topla da.
Ülker sen bunu toplamışsın. Benimkinlere bak bakalım.
E emme sen önce gitmedi mi Tayyip bu? <laughs> Bu önce gitti. <laughs> Tayyip.